Geçen seneki takım sayımızda yüzde yirmi bir artış oldu Doğu Anadolu bölgesine. Mesela Erzincan'a geçen sene bir takımla katılmışken bu sene üç takımla katılıyor. Oradaki artışımızın haricinde Doğu Karadeniz inanılmaz derecede.
Dört, dört de geliyor hocam.
Yani geçen sene yedi takımla tamamlamış olduğumuz bölgemizde şu anda on dört tane takım imza atmış oldu. Başka talepler de var. Muhtemelen on sekize çıkabilir. Ya, e, ve e, iki grupta Doğu Karadeniz'i tamamlayacağız. Orta Karadeniz'de de gelince tabii burada biz Orta Karadeniz gerçekten bu ligin lokomotif bölgelerinden bir tanesi. Onun iki tane avantajı var. Gerçekten avantajının en önemli olan kısımları sizlersiniz. Bu bir gerçek. İkinci en önemli kısım da Sayın Ali Doğan. Yani bölge temsilciliğini mükemmel bir şekilde yapıyor. Ege bölgemizi ikiye böldük. Geçen sene Ege bölgemizde yedi takımla başlamıştık. Bu sene Ege bölgesi kırmızı ve beyaz olarak iki tane grup olarak karşınıza çıkacak. Yani bu seneki takım sayımız yüze yakın oluyor. Geçen sene altmış bir takımla mı tamamlamıştık başkanım? Doğru mudur? altmış bir takım, bu sene yüz takımla karşıya karşıya geliyoruz. Bunun sebebi de şu. Kurumsalız. Statü ve talimatlarımız var. Onlara son derece bağlıyız. Ve herkes onlara tabi. Bir disiplin kurulumuz var. Artı onun üstüne bir tane de tahkim kurulu oluşturduk. Üç tane avukattan meydana gelen bir tahkim kuruluyla karşı karşıya olacağız. Özerktir. Başkan dahi karışamaz o statü ve talimatlara. Müdahale edemez çünkü yazar. Bitme işini tamamen başkan ve bizler yapmışız. Ama topu atmışız, özerk olarak çalıştıracağız disiplin kurulumuzu.